Sayın Divan, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli oda başkanlarım, meclis üyelerim ve benim gönül dostlarım olan sevgideğer esnafım, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bir faaliyet raporu okundu. Ama ve lakin ben faaliyet görmedim. Bir faaliyet belgesi var burada. Hepsini okumaya çalıştım. Hesaplar var da faaliyet yok. Faaliyet yok. Ama son dönemde rahmetli Yüksel Kaya vefat ettikten sonra başkan olan arkadaşımız çok güzel faaliyetlerde bulundu. Örneğin örnekleyeyim. 25 yıl bu kuruma hizmet etmiş müdürün işine son verdi. Şükrü Bey, Şükrü Tunalı hepiniz tanırsınız. Avukatın işine son verdi. Muhasebecinin işine son verdi. Muhasebecinin işine son vermesine sebep olan şey neydi biliyor musunuz? Ben söyleyeyim. Tediye makbuzlarına imza al dedi. Ya sen nasıl paranın hesabını sorarsın? Senin ne haddine ey muhasebeci? Sen paranın hesabını sorarsan senin de işine son verirler. Hadi bununla da bitmedi, bununla da bitmedi. Çalışan kızları hepimiz orada tanıyoruz. Kızlarla sürtüşmeye girdi. Gitti savcılığa kızlarla alakalı suç duyurusunda bulundu. Birinci suç duyurusunda savcılık kovuşturmaya gerek olmadığına karar verdi. Arkasından yemedi içmedi, bir daha suç duyurusunda bulundu. Bu sefer suç ne biliyor musunuz? Örgüt kurmak, örgüt. Örgüt kurmak. Hepimizin üye olan arkadaşlarımın esnaf odasıyla illaki işi olmuştur. Esnaf odasına gittiğiniz zaman o kızlarla muhakkak görüşmüşsünüzdür. Bu kızların örgüt kurmakla alakası olabilir mi arkadaşlar? Olabilir mi arkadaşlar? Örgütü kim kurar?
Diğer faaliyeti arkadaşımız diyor ki odada haksız yere maaş alan insanlar var. Hatta ve hatta bunu da esnafın parasıyla iddia edecek şimdi, esnafın parasıyla çıkartmadığını, ama esnaf adını koymuş ve basan firma da her ay esnaf odasından 3-5 milyar lira fatura alıyor. Ey başkan! Esnaf odasının imkanlarıyla, makam arabasıyla, makamında bu gazeteyi dağıtıyor. Dağıtarak ne yapıyor? Bana küfür ediyor gazetede, küfür ediyor. Neler diyor? Haksız kazanç sağlayanları iftiracılar yargılanıyor. Peki haksız kazanç sağlayan kim? Orada çalışan bilgisayarcı çocuk. Peki arkadaşlar, gülmeyin gülmeyin, 18 yarın Allah'ın izniyle güleceksiniz. Peki arkadaşlar bir şey soracağım. Eğer bu çocuk haksız kazanç sağlıyordu, orada çalışmıyordu. Şimdi çalışmayan adama sen niye maaş verdin kardeşim? Sen Yüksel Kaya döneminde ikinci başkan değil miydin? Değil miydin? Bu kararların altında senin imzan yok mu? Hadi o da oldu. Şimdi burada bir şey okuyacağım kendi ifadeleriyle. Bu arkadaşa bir de tazminat ödediklerini iddia ediyor. Ama ve lakin arkadaş da tazminatı almadığını beyan ediyor. Maaşları bankadan almış, tazminatı elden ödemiş. Bu arkadaş da almadığını iddia ediyor. Şöyle bir yazı var, onların deyimiyle okuyayım. Odamızın ilgili kişinin mağdur olmaması için hesaplanan işçilik alacakları toplamı olan 2235 TL'nin ödenmesi için 9.4.2009 tarihi 9 nolu karar alınmış, ödemesi bir hafta içinde oda başkanımız Hüsnü Verse, yönetim kurulu üyemiz Metin Yıldız ve genel sekreterimiz Bahadır Aytekin tarafından ödenmiştir. Benim bu isimlerin içinde itibar ettiğim bir isim var. Metin Yıldız. Allah'ına, kitabına, şerefine Metin abi söyle, bu para ödendi mi? Allah'ına, kitabına, şerefine Metin abi. Gel buraya söyle. Senin sözüne inanacağım, itimat ediyorum ben sana. İtimat ediyorum.